Seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama kendini olumlu sanıyor. İnanmazsınız, sesinde kuşlar yaşıyor. Ah bir de gülünce kafam yanıyor. Seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama kendini olumlu sanıyor. İnanmazsınız, sesinde kuşlar yaşıyor. Ah bir de gülünce kafam yanıyor. Öyle de güzeldi gözleri, bıraksam içine bir kendimi. Tutuşturup içine çek beni yavaş, yavaş. Öyle de güzeldi gözleri, bıraksam içine bir kendimi. Tutuşturup içine çek beni yavaş, yavaş.